Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bugün burada bir seçim yapacağız. Bu seçim gerçekten bir seçim değildir bence. Kazanan yine Sinop ve Sinoplular olacaktır. İki grup da bizim kendi hemşerimiz arkadaşlarımızdır. Genel kurulun şimdiden hayırlı uğurlu olmasını, Sinop esnaf ve sanatkarlarına uğurlar getirmesini diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ve gerekse yerel yönetimler bazında son yıllarda yapılan büyük yeniliklere hizmet yolunda başarılı çalışma programı içerisine girmiştir. Çalışmaların bu şekilde artması biz esnaf ve sanatkarları olumlu yönde etkilemektedir. Özellikle ulaşım yönünde Sinop-Samsun ve Samsun-Ankara yolunun yapım çalışmalarının hız kazanıp bitme aşamasına gelmesi gelecek dönemlerde Sinop'u ekonomik hareketliliğinin canlanmasının şimdiden müjdesini vermektedir. Bizler Sinop Esnaf ve Sanatkarlar Odası olarak il merkezinde en büyük ve en çoğunluğa sahip bir sivil toplum örgütüyüz. Bu bağlamda tarafsız bir bakışla hizmet yolunda gerçekleştirilen tüm çalışmaların destekçisi olduğumuzu buradan dile getirmek isterim. Havaalanı inşaatının da süratli bir şekilde ilerlemesi ve artık Sinop Havaalanı değil havalimanı olarak hizmete girecek havayolu ağımız büyük yabancı havayolu şirketlerinin gözdesi konumuna gelerek büyük uçakların inmesine olanak sağlayacaktır. Su arıtma tesisimiz gibi kanalizasyon arıtma tesisimizin de bitirilerek devreye girdiğinde plajlardaki mavi bayrak sayısının hızla artarak turizmdeki payımız daha da yükselecektir. Şehir içi giriş çıkış yolumuz yapılan yeni düzenlemelerle modern bir kent girişine kavuşturulması ve genişletme çalışmaları yüzümüzü güldüren projelerin başında gelmektedir. Yine bu bağlamda yerel yönetim bazında belediyemizin yaptığı altyapı, yatırım ve çevre düzenleme çalışmaları vatandaşlarımızı olduğu kadar tüm esnaf ve sanatkarlarımızla mutlu etmiştir. Valilik ve belediye olarak ortaklaşa yapılan çalışmalarda Sinop'un önünü açacak projelerde birlik ve beraberlik içinde olunması Sinop için bir başarı olmakla beraber yine yurt içi yurt dışı fuarlarda tanıtımlara ağırlık verilmesi de ilimizin önünü açmış esnaf sanatkarlarımıza büyük katkı sağladı. Buradan teşekkür ediyorum bu bize desteklerinden dolayı. Gene Halk Bankası ile ilişkiler Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kooperatifimizin ödemelerinde düşük faizli kredi alımları, devletimizin bir desteği var. Halk Bankası ile ilgili faizleri düşük tutuyorlar. Kooperatifimiz aracılığıyla da esnaf sanatkarımıza bunu kullandırıyoruz. Tabii bu dönem fevkalade krediler faizlerinde düşmeler oldu. Kredi kooperatifimiz de buna aracı oldular. Önce bu faizleri düşüren hükümetimize, sayın vekillerimize buradan teşekkür ediyoruz. Peşinden Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanımız Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ediyoruz. Ellerinden geldiği kadar bize destek olmaya çalışıyorlar. Ben fazla uzatmayacağım sözlerimi çünkü peşimizde seçim var. Buradan peşinden bir teşekkür ederek bunu değerlendirmeyi düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, müşteri memnuniyetini ön planda tutarak bu dönemde çalışmalarımıza bizlere destek veren sayın valilerimize, sayın milletvekillerimize, sayın belediye başkanımıza, sayın defterdarımıza, siyasi partilerimizin değerli başkan ve yönetimlerine, kurum ve kuruluşlarımızın değerli müdürlerine, birlik, oda başkanlarımız ve yönetim kurullarına, basınımızın güzide temsilcilerine ve siz değerli esnaf sanatkarlar arkadaşlarıma şahsım ve yönetim kurulum adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ana sözleşmesi çerçevesinde yerine getirilip getirilmediğine dair incelemeler her ay düzenli olarak yapılarak karar defterine geçirilmiş olup çalışmalarla ilgili 3 aylık raporlar tutularak yönetim kuruluna ibraz edilmiştir. Muhasebe kayıtları mevzuata uygun olarak tutulmuş olup muntazam bir şekilde tanzim edilmiştir. Kıymetli evrak sayımları, giriş çıkış işlemleri kontrol edilmiş olup stok takip programında düzenli bir şekilde tutulmaktadır. Demirbaş sayımları da belirli sürelerde yapılmış olup demirbaş kayıt defteri ile birbirini tuttuğu tespit edilmiştir.
Yıllık aidat gelirleri 78.247 lira 22 kuruş. Hizmet karşılığı geliri 95.302 lira 50 kuruş. Basit usul muhasebe gelirleri 9.232 lira 35 kuruş. Faiz gelirleri 1372 lira 91 kuruş. Bağış yardım gelirleri 3.446 lira 50 kuruş.
Seçimimiz de şu olgunluk ve güzellik içerisinde geçer diye ümit ediyorum. Yok, ondan bir şüphemiz yok. Yani böyle seviyeli geçeceği inancındayım. Ben Sinop'ta olmaz. Çünkü biz her gün yüz yüze bakan insanlarız. Bugün birbirimizi görmesek yarın muhakkak göreceğiz. Dolayısıyla birbirimize üzmeye, birbirimize yanlış yapma hakkımız yok diye düşünüyorum. Ne bu kongrede, ne belediye başkanlığı, ne milletvekili seçiminde diye düşünüyorum. Gerçekten esnaf arkadaşlarımız bu ülkenin lokomotifi olan, Tırnaklarının ucuyla üreten, çoluk çocuğunun nafakasını kazanan arkadaşlarım her şeyin en güzellerine layıklar diye düşünüyorum. İnşallah dileğim ve temennim yeni seçilecek yönetim kurulu arkadaşlarımızın da geçmişte Sayın Başkan'ın göstermiş olduğu başarılı çalışmayı göstereceği kanaatindeyim.
Bir hafta sonu mesaisinde sizlerle beraber olmaktan, sizlerin kongresinde bulunabilmekten ve bu heyecanınıza ortak olmaktan büyük mutluluk duydum. Her şeyden önce bu kadar olgun, bu kadar anlayışlı, seviyeli bir kongre gerçekleştirmeyi başarabildiğiniz için emek veren, salonda bulunan, bu toplantıya, bu kongreye katılma sorumluluğunu yerine getiren bütün hemşehrilerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hizmetlerin iktidar ayağında, hükümet ayağında üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirebilmenin gayretiyle gerek sivil toplum kuruluşlarımızla, gerek esnaf odalarımızla, gerek mahalli kuruluşlarımızla, kamu kurum ve kuruluşlarımızla her türlü işbirliğini, her türlü organizasyonu, her türlü dayanışmayı göstermenin ve sürekli irtibat halinde olmanın, onların her davetlerine, her toplantılarına katılmaya çalışmanın gayreti içinde bize sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz. Değerli başkanımızın bahsettiği hizmetler yanında gerçekten ilimizin bir hükümet siyasetinden, bir iktidar siyasetinden isteyebileceğim valiliğimizin, kamu kurumlarımızın Ankara'dan istedikleri hemen her yatırımı, hemen her hizmeti ilimize alabilmiş olmanın, bunların geçtiğimiz 2 yıl içinde çok ciddi bir şekilde planlanabilmiş, bir kısmının ihalelerinin yapılmış, bir kısmının da bu yıl ihalesi yapılacak hale gelmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Devamında bugün sizlerin karşısına hepimiz için çok önem taşıyan odamız başkan adayı olarak çıkmış bulunmaktayım. Önceki dönemlerde gerek sanayi sitesi kooperatifinde gerekse odamız yönetim kurulunda görev aldım. Ancak odada kararların yönetimle değil başkanla alındığını gördüm. Bu sebepten dolayı yönetimden istifa ettim. Bilindiği üzere ilimiz küçük. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Tek hayalim ilimizdeki esnaf ve sanatkarlarımızı güzel bir çatı altında toplamaktı.
Bu zamanın geldiğini düşünüyorum. Çıktığım bu yolda gerek yönetim üyelerim, gerekse siz saygıdeğer üyelerimizden aldığım güç ve destekle oda başkanlığına ve yönetimine talip oldum. Yüce Allah'ın izniyle sizler için hayırlı, başarılı, aktif, proje üreten bir başkan olmak istiyorum. Yönetim üyelerimizin her biri şu an faaliyetini sürdürmekte olan birer esnaf. İşin bizzat içinde olarak esnafımızın sorun ve sıkıntılarını yıllardır biliyor ve bunlara bir çare bulmak istiyoruz. Örneğin elimizde ulusal marketlerin ve mağazaların çoğalması küçük esnafımızı yok etmek üzere. Esnaf kapıda müşteri bekler durumda. Bunlar sorunlardan sadece birkaçı. Bizler bu sorunlara daha fazla duyarsız kalmamak için bir yönetim oluşturduk. Bu yönetimle diğer meslek kuruluşlarıyla ortak girişimler yapacağız. Esnafımızı mağdur etmeyeceğiz. Esnafımızı ayakta tutmak için KOSGEB, KUSKA gibi kuruluşlarla daha yakından ilgilenip esnafımıza yüksek banka faizleri yerine hibe kredilerinde yardımcı olacak ve yol göstereceğiz. Esnafımızın birçoğu krediyle ayakta durmakta. Yaptırım gücümüzü ortaya koyup bankalarla anlaşıp faiz indirimi isteyeceğiz. Bütün kurum ve kuruluşlardan destek alarak esnafımızı en iyi şekilde temsil edeceğiz. Yaklaşık 3 aylık seçim çalışmamız boyunca hiçbir kötü konuşmamız olmadı. Kimseye kırgın ya da dargın değilim. Ancak bir tek şeye çok üzüldüm. Sayın Başkan attığı bir mesajla boş vaatlere kanmayın diyerek sanki ortada yalancı bir düşman varmış gibi davranması beni çok incitmiş ve bir o kadar da bilemiştir. Boş vaat diye bir şey yok. Vaat edememek var. İnsan yapacağı işin arkasında durur. Eğer projeniz yoksa, gerek duymuyorsanız vaat etmeye de gerek yok. Bu bağlamda çok şey söylemeyeceğim. Takdir sizlerin. Artık benim için başarısızlık ortadan kalkmış, sizlerin de desteğiyle başarı şart olmuştur. Değerli arkadaşlar, esnaf odası sadece muhasebe bürosu değil, esnafın çözüm noktası olacak. Şeffaf olacağız. Şikayet ve temennileri her an dinleyip değerlendireceğiz. Uzun yıllar koltuğa yapışıp kalmayacağız.
Başarılı olmak zorundayız. Çünkü başarısızlığın mazereti olmadığını inanıyoruz. Oda yönetimin değil, tüm üyelerindir. Her üye aynı hakka sahiptir. Üyeler başkanın emrinde değil, başkan üyelerin emrinde yanında olacaktır. Tutun elimden, sizlere üyesi olmaktan gurur duyacağınız bir oda yaratalım. Tutun elimden, sorunları bitirmek için çalışalım, küçüklerin abisi, büyüklerin kardeşi olalım. Tutun elimden, arkanızda kaleniz, avukatınız, danışmanınız, muhasebeciniz, dostunuz olalım. Her esnafın sıkıntısını çok iyi biliyorum. Çünkü ben de sizlerden biriyim. Ama önümüz açık, umudumuz büyük. Çünkü bizim adımız çok kutsal, biz esnaf ve sanatkarlarız. Bizi bu yolda yalnız bırakmayacağınızdan şüphem yok. Hiçbir etki altında kalmadan özgür iradenizle oyunuzu kullanmanızı bekler, hayırlı olması dileğiyle saygılar sunarım.
Necip Demirtaş arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. İki gruba da hayırlı olmasını diliyorum.
Çok mutlu oldum. Neden çok mutlu oldum? Adayların birden fazla olması bir kere en başta esnaf ve sanatkar için çok önemli. Nedir? Daha çok çalışmaya yöneltir, daha çok kamçılar insanı ve biraz önceki adaylarımızdan biri olan Necip Bey'in konuşması için de çok teşekkür ederim. Gayet güzel, uyumlu, saygı ve sevgi çerçevesi içinde geçiyor. Zaten bizim esnafımıza da yakışan.
Tabii ki bu işler gözüktüğü kadar kolay değil. Bu işler maddiyete dayanan işler. Biraz evvel hepiniz gelirlerimizi okuduk, giderlerimizi okuduk. Gelir gider farkını gördük. Neler yapılabileceği orada zaten belli. Ben yeni adayımızın heyecanına veriyorum. Tabii ki olur böyle şeyler. Ona da teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir seçim çalışması yürüttük, yürütüyoruz. Çünkü bize yakışan budur. Önce bana geldi, listeler istedi. Medeni bir şekilde listelerini verdim, çaylarını söyledim. Kucaklaştık her gördüğümüz yerde. Kucaklaştık, tebrik ettik. Tabii ki böyle olmalıyız. Çünkü biz esnaf sanatkarız. Bazı yerlerde dikkat ederseniz bu listeleri almak için insanlar birbirine silah çekiyor.
Yolda karşılaştığımız zaman gayet güzel. Ekipleri aynı şekilde bizim de dediğimiz gibi, kendilerinin de dediği gibi biz seçimler bir gün, seçimler iki gün değil. Seçim bittikten sonra Sinop'ta 3 tane cadde var. Bu esnaf sanatkar hep birbiriyle karşılaşacak. Bu yönetimler, başkan adayları kim seçilirse seçilsin, bunlar birbirleriyle karşılaşacaklar. Bunun için biz kol kola bir seçime girdik. Kol kola seçimden çıkacağız inşallah. Şimdi burada bina alımını bu şekilde izah etmiş oldum. Yani maddi gücümüz olsa tabii ki her şey olur. Buna can kurban. Marketler yasasını nasıl mücadele ettiğimizi Bakkallar Odası Başkanı daha iyisini biliyor Sinop'ta. Sayın vekillerimiz daha iyi biliyorlar. Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu'na nasıl baskı yaptığımızı biliyorlar. Sayın Belediye Başkanı, eski Belediye Başkanımız Hamza İnce nasıl mücadele ettiğimizi kendileri çok çok iyi biliyor. Baki Başkanım da iyi biliyor ama imkanlar böyle. Bu yasa ancak Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu'nda Büyük Millet Meclisi'nden geçerek yasalaşırsa olur. Buna bizim burada gücümüz yetmiyor. Buradan bu şekilde ifade etmek istiyorum. Boş vaatlerle ilgili söz ettim. Ben tabii baktım her gün gazetelerde bir şeyler çıkıyor, çıkacak. Baktım ben dikkat ederseniz kendileri de takdir eder ki hiç gazetelerde falan herhangi bir bu şekilde yazılarımız çıkmadı, çıkmayacak da. Neden? Bizi herkes tanıyor. Bizim yüzümüz malum. Ama arkadaşlarımız tabii ki bunu yapacaklar. Ama bunu yaparken de bazı basın mensubu arkadaşlarımız işi abarttılar. İşte şöyle oluyor, böyle oluyor. Tabii kendilerine teşekkür ediyorum. Kendilerinin bu şekilde yaptığına da inanmıyorum. Yani tabii basında yine bunu yapmışlar. Ben de ona istinaden tek kelime. Boş vaatlere itibar etmeyin. Basında çıkan boş vaatlere itibar etmeyin. Gelin esnaf ve sanatkar olarak oylarınızı kullanıp kimi seçerseniz onu seçin. Ha, bize yakışmaz, bizi seçin demeyin. Esnaf sanatkar her zaman karanlığın içinde alnında ilk ışığı fark eden insandır. Yani yolunu ilk bulan insandır. Öyle olmasa dükkanını çalıştıramazlar. Bir başına bir bireydir. Buna bütün kalbimle inanıyorum. Tabii kendileri karar verecektir her olan.
Efendim koltuğa yapışıp kalma meselesi var. O şekilde söyledi. Tabii olabilir. Biz buralara nasıl geldiğimiz belli. Evet, biz ahilikten geliyoruz. O terbiyeyle yetiştik. Biz önce ustalarımızdan ders alırız. Öyle güçle geldik ki biz ilk gelirken bu teşkilata, ama eski başkanlarımızı, Salih Başkanım da burada, listemize aldık. Onların yanında 8 sene çıraklık yaptık. Neden yaptık? İşi bilmek, öğrenmek için. Bu işin her boyutu var. Her boyutu var. Çünkü ben onur duyuyorum, gurur duyuyorum çıraklık yapmamla. Neden? Bugüne kadar onların icazetleri, onların destekleri sayesinde hiç hata yapmadım. Ve bu kadar bunca sene ben başkanım diye de hiçbir bürokrata, hiçbir daire müdürüne böyle ben bu işi bilirim havasına gitmedim. Ne yaptım? Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Gelmiş geçmiş tüm bürokratlara, tüm siyasilere, hepsine. Telefonu açtığım zaman esnafla ilgili bir sorun oldu mu? Arkadaşlar bunu nasıl yaparım? Sayın müdürüm, sayın başkanım, sayın vekilim nasıl yaparım? Bana en doğru yolu göstermiştir. O yoldan yürümüşüm. He, takip etmiyor muyuz? Ediyoruz tabii. Ama en doğrusunu o işin başındaki adam bilir. Onun için hataya düşmeden buralara kadar geldik. Takdir esnaf ve sanatkarındır. Ben ahilikten gelen bir sözle sözlerime son vermek istiyorum. Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ile, ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir diyorum. Yeni seçilecek arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ali Başkan'a.
Başkan başlayayım.
Bunu hesaba katmıyorsunuz. Necip Demirtaş. Ama şunu söyleyeyim. Buna yakında öte tarafta kullanıldıysa 31'lik seçim müdürlüğüm içerisinde 31 bitti. İlk defa böyle bir katılım oluyor. İlk defa böyle bir leziz seçim oluyor. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sinop adına teşekkür ediyorum. Esnaf adına teşekkür ediyorum. Ali Fevzi Tütüncü. Ali Fevzi Tütüncü. Demirtaş. Demirtaş. Tütüncü. Tütüncü. Demirtaş. Tütüncü. Demirtaş. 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 Vallahi şimdi biz bunları sayacağız ayrıca. Sizi bekletmeyelim diye öyle yaptık. Oldu mu? Sayalım. Şehit olan 1. 193 Ali Fevzi Tütüncü, 194 Necip Demirtaş. Seninkinden öyle mi çıktı? 194 Necip Demirtaş. Ötekinden de 201, 228. 201 Necip Demirtaş, 228 Ali Fevzi Tütüncü. Birleştirmeye yapın.
26.
Tamam.
26. 26 oyla.
Tamam arkadaşlar. Sinop'a hayırlı olsun. Bu arada birim arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir dakika dağılmayın. Bak başkanlar geldi. Bir tane mikrofon yok mu ya?
Çalışıyor mikrofon. Nerede?
Biz duyuyoruz başkan. Sen konuşun. Biz duyuyoruz.
<laughs> Tamam.
Başkan sesini duyuruyor.
Mikrofona gerek yok. Evet.
Hadi toparlayın.
Çok saygıdeğer esnaf sanatkar arkadaşlar. Çok güzel bir seçim yaptık. Necip kardeşimi tebrik ediyorum huzurlarınızda.
Ben de hayırlı olsun diliyorum.
Baştan böyle başlamıştık. Sonunu bu şekilde bitirdik. Sinop esnaf ve sanatkarına gerçekten yakışır bir seçim oldu. Hepinize teşekkür ediyoruz. Burada kazanan yok, kaybeden yok. Sadece kazanan esnaf ve sanatkar olmuştur.
Evet.
Tekrar seni tebrik ediyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Ben iki kelime de ben konuşayım. Birisi çocukluk arkadaşım, birisi yeğenim sayılıyor. Şu sanayiye veya esnaf odalarına, esnaf sanatkarlara çok güzel bir renk kattılar. Bundan sonraki eski başkan biraz daha kendini tetikleyecek, biraz daha güzel hizmet edecek. Demek ki hizmette bir noksanlık var ki onları kendi tespit edecek. 4 sene sonunda daha güzel hizmetler sizin için iyi bu. Güzel hizmetleri siz alacaksınız neticede.
Şey alalım. Yönetim. Arkadaşlar, yeni yönetime seçilen arkadaşlarımızı huzurlarınıza çağırıyorum buraya. Bir bakın. Buyurun arkadaşlar. Recep. Gel arkadaşlar. Yönetim ve denetim. Yönetim ve denetim sizlere fevkalade güzel hizmetler vereceği inancındayım. Beni de genç dinamik ekip koşturacak. İnşallah ben de hocalık ve abilik yapabilirim bu dönemde. Önümüzdeki dönem bu gençler ne yapar bilemem. Hep beraber bakacağız. Teşekkür ediyorum. Katıldığınız. Sağ olun, var olun. Tamam. Hadi bakın arkadaşlar. Seçilen yeni ekibimiz bunlar arkadaşlar. Hepsine başarılar diliyorum. Diğer arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Kazanan yoktur, kazanan esnaf sanatkarlardır. Sağ olun, var olun.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.